Vallahi işte arkadaşlar, doğada hayat var yani <laughs> gayet de. Buralarda kendime geldim. Bayağı evde canım sıkılmışmış meğer. Şuraya bakın ya. Şu güzelliğe bakın. Arkadaş var mı böyle bir şey ya? Şuraya bak. Böyle yürüyorum. Günde 10.000 adımımı doğada tamamlıyorum. Biraz daha serin Antalya'ya nazaran. Antalya'nın nem bastı tabii. Nem. Nemden dolayı nefes alamaz olduk. Çıralı nispeten daha iyi tabii. O çanak gibi oluşumdan şehir, çanağın içinde gibi şehir buharlaşıyor, buharlaşıyor. Denizin üzerine toplanıyor. Nem dağları aşamadığı için şehrin içinde kalıyor. Ve biz o neme maruz kalıyoruz. Bu da sıkıcı oluyor tabii. O yüzden şehrin dışına çıktığında Antalya'da sıkıntı yok ama geldiysen mesela Antalya'ya geldin. 5 yıldızlı otele kapağı attın. 5 yıldızlı otelde yedin içtin, yattın kalktın. Tamam mı? Ondan sonra tekrar şehrine gidiyorsun. Bir şey anlamıyorsun tabii. Ne anlayacaksın 5 yıldızlı otelden? Gel böyle. Doğaya gel bak. Böyle dağlar. Dağlar. Yarın sabah erkenden 7'de denize gidiyorum. Yüzüyorum. Bakalım karettalar gelmiş mi? Karettaların sezonu Temmuz Ağustos olması lazım. Göremedim, şeyleri vardı, kafesleri vardı. Yumurtladıkları 70-80 tane, bazen 100 tane yumurta bıraktıkları yerlere kafes koyuyor Çıralı şeylere. Muhtarlığı, bekçilik sistemi oluşturmuşlar. Karetta koruma bekçiliği. Yani onlar koruyorlar, kafeste örtüyorlar. Göremedim kafes falan. Bu sene gelmediler mi karetta karetta kaplumbağalar? Anlamadım. Çok güzel. Şuraya bakın ya arkadaş. Şuraya bakın. Burada beni çeken bir şey var. Nedir bilmiyorum. Karetta karettaları çeken şey her neyse, o enerji, o güzellik beni de çekiyor. Ben de mıknatısla çekilmiş gibi böyle Fırsat buldukça buraya geliyorum. Mümkün olduğu kadar. Şehir içinde yapabileceğim aktivite var mı? Var. Şehir içinde de yapabileceğim aktivite var. Sabah gene de 7'de gidersin. Antalyalılar sabah 7'de gider denize. Çünkü 7'den tabii yüzmeyi seven Antalyalılar ya da Antalya'da yaşayanlar 11'de başlar güneş. 12'de zaten artık güneş tependedir. Yüzmenin de bir tadı kalmamıştır güneşten dolayı ve enteresan bir şekilde denizin de bir ritmi vardır. Denizin ritmi bir saati vardır. Denizin dalgalarının, huzursuz dalgalarının başladığı bir saati vardır. Mesela 7'den 10'a kadar, 11'e kadar, sabah 7'den 11'e kadar deniz çarşaf gibidir ama 11'den sonra böyle tuhaf bir dalga gelmeye başlar Antalya'da ve artık şey yaparsın, yüzmek istemezsin. Akşam bir daha sakinleşiyor herhalde ama 5'ten 6'dan sonra bir daha sakinleşiyor ama ben sabahçıyım. <laughs> Sabahçı takımıyım ben. Sabah yüzenlerdenim. Akşam da yüzenler oluyor. Gece falan da yüzenler oluyor da ben gece hiç denemedim. Karanlık denize girmeyi hiç denemedim. Fakat sabah tadına doyamazsın, berraklığının tadına. Şimdi ben size biraz Çıralı'yı gezdireyim. Bakın böyle bir güzellik. Herkes gelmesin diye çok reklam da yapmak istemiyorum. Buranın nesi diyeyim, müşterisi mi diyeyim? Buranın müşterisi kendi çapında sakinlik arayanlar, böyle benim gibi doğa arayanlar. Öyle çok bir hareket arayanlar yok. Müzik, gümbürtü, paldırtı arayanlara rastlamıyorum. Biraz Olimpos hareketliymiş herhalde. Ben gidip de bakmadım. Adrasan da çok hoşuma gitmedi. Bir tek Çıralı, illa Çıralı, illa Çıralı beni etkileyen oldu. Şu gördüğünüz Tahtalı Olimpos Tanrılar Dağı, Zeus'un yaşadığı, Poseidon'un yaşadığı Tanrılar Dağı, Olimpos. Diğer adı Tahtalı. Muhteşem bir şey. Bir enerji var, bir güzellik var, bir huzur var, bir tat var, bir lezzet var. Böyle geliyorum işte fırsat buldukça. Yarın sabah da bakalım size denizi çekmeye çalışayım. Bay bay.